Gönlü güzel bacılarım, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yufka hazırlayacağız. Odun ateşinde, saçta yufka hazırlayacağız. Bugün hamurumuzu güzelce makinamız yoğurdu. Harika bir hamur oldu. Nasıl hazırlamışım? Buyurun hep beraber izleyelim. İyi seyirler. Gönlü güzel bacılarım, yufka hamurumuzu yoğurma işlemine geçtik. Şöyle yufkamızı öncelikle 10 kilo suyumuzu ekledim. Annem tekrardan suyunu, ununu ilave ediyor. Göz kararı kıvam alıncaya kadar koyu kıvamlı bir hamur elde edeceğiz. Akşamdan hamurumuzu yoğuruyoruz. Sabah erkenden hamurumuzu açma işlemine geçeceğiz. Saçta kuru ekmek yapacağız. Kuru yufka hazırlayacağız. Şöyle 2 su bardağı annem tuz attı. 10 kilo su ekledik. 15 kilo kadar su ekleyeceğiz. Unumuzu da azar azar ilave ediyoruz. Makineden gerçekten çok memnun kaldık. Yorulmadan hamurumuzu yoğuruyoruz. Almak isteyene tavsiye ederiz. Çok büyük bir kolaylık. Şöyle kış ekmeği hazırlıyoruz. Azar azar suyunu, ununu makinayı yormadan yoğurmaya devam ediyoruz. Almak isteyene tavsiye ederiz. Osimo'ya teşekkür ediyorum buradan. Çok büyük bir kolaylık. En büyük iş hamur yoğurmak. En zor iş. Bunu da buradan belirtmek istiyorum. Şimdi kıvam alıncaya kadar ununu suyunu ekliyoruz. Yoğurma işlemine devam ediyoruz. Gönlü güzel bacılarım, hamurumuzu yoğurduk. Dinlendirdik. Şimdi de teyzelerim annemle beraber yumak tutuyorlar.
Yumak tutuyor.
Bu şekilde yumaklarımızı tutuyoruz. Teyzelerimin elleri dert görmesin. Ellerine kollarına sağlık.
Teşekkür ederiz.
Ne demek, biz teşekkür ederiz.
Afiyet bal şeker olsun.
Afiyet bal şeker olsun yiyene.
Sağ olun, hakkınızı helal edin.
Helal olsun.
Şöyle hemen bezelerimizi dinlendiriyoruz şimdi. Bezelerimizi bu şekilde şöyle serdik. Hemen üzerini kalın bezle kapatıyoruz. Hava birazcık burada serin, yağmurlu olduğu için dinlenmeye bıraktık. Bir saat dinlenecek. Gönlü güzel bacılarım, teyzelerimle böyle soğanlı hazırladık. Şöyle peynirlimiz hazır, maydanozsuz.
Şu da maydanozlu.
Şu da şöyle maydanozlu.
Yağlı, soğanlı.
İstediğimiz gibi şöyle iç harcımızı hazırlıyoruz. Yağıyla, soğanıyla, biber salçasıyla, baharatıyla. Sacımız da pişiyor. Bizlere afiyet olsun. Hakkınızı şimdiden helal edin. Gönlü güzel bacılarım. 5 tane. Gönlü güzel bacılarım, teyzelerim incecik bir şekilde saç ekmeklerini açıyorlar. Gördüğünüz gibi elleri, kolları dert görmesin. Afiyetle yesinler.
Amin. Amin. Hepimiz helal.
Şöyle gördüğünüz gibi yufkamızın güzelliğine bir bakın. Teyzemiz nasıl açıyor. Şimdi saca koyuyoruz. Diğer teyzem de sacımıza koyuyor, pişiriyor. Şimdi közde kabar kabar olacak ekmeğimiz tamamen doğal. Merzifonumuzun saç ekmeği.
Meşhur ekmeği.
Meşhur, olmazsa olmazımız. Kuru bir şekilde kaldıracağız.
Saklıyor, 3-5 ay yiyor.
Saklıyoruz. Bir yıl bile bozulmuyor. Gördüğünüz gibi közde nasıl kabarıyor. Teyzemin ellerine sağlık. Öyle bir pişiriyor ki güzel pişirdiğin zaman bir yıl bile hiçbir şey olmuyor. Bu şekilde pişiriyoruz. Soğutuyoruz ve diziyoruz. Gördüğünüz gibi harika. Gönlü güzel bacılarım. Saç ekmeğimizi çok şükür bitirdik. Bu şekilde üstü üstüne dizdik. Üzerini kapatacağız bir sofra beziyle. Islatıp ıslatıp tüketeceğiz. Allah güle güle yedirmeyi nasip etsin. Bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın. Abone olmayı unutmayın. Desteğinizi benden esirgemeyin. Hoşça kalın. Kanalımda kalın.